Herkese merhaba, ben Asil Moray. Bir erkeğin senden hoşlandığını nasıl anlarsın? O küçük cimcime neler yapıyor, nasıl flört ediyor, bunu anlatacağım sana. Ben video sonunda konuşuyorum bu arada. İşte videonun başlangıcında böyle detaylara girmiyorum. Maddeleri anlatacağım, sonra bir konuşma yapacağım. Bir, konuşurken sadece sana fokus mu? Sadece gözlerine ve dudaklarına mı bakıyor? Zaten gözlerine bakıyorsa sürekli böyle sana olan merakından, seni olan dinleme isteğinden kaynaklanıyor. Dudaklarına bakıyorsa o da bir flört işareti. Tabii ki aklından kim bilir neler geçiyor ben bilmiyorum. <laughs> Yani çünkü dudak insanı ister istemez çeken bir şey. Bir de yani güzel bir dudaksa zaten. İkincisi beden dili. Beden dili nasıl davranıyor? Mesela güç gösterisi yapıyor mu? Hani dik yürümeye çalışıyor mu böyle senin <laughs> yanına gelirken? Veya işte otururken biraz böyle dik durmaya çalışıyor mu? Hareketlerini gözlemleyeceksin. Çünkü bunlar böyle tavus kuşu gibi böyle şeylerini açmak istiyor. Ee, kuyruklarını açıp böyle güç göstergesi yapmak istiyor. İşte ben buradayım. Sana karşı bir ilgim var. Nasıl? Bunları yapıyor mu? Hani çünkü erkekler güçlü olmayı seviyor biliyorsunuz. Hani ilk böyle flört ettiği zamanlar işte böyle tatlı tatlı gelmeler, gitmeler bilmem ne, bunları yapıyor mu? Yapıyorsa evet o erkek senden hoşlanıyor. Üçüncüsü giyim, koku, saç, bakım, tırnak bakımı yanına gelirken veya seninle konuşurken bunları ima ediyor mu? Bunları yapıyor mu? Mesela saçları normalde böyle farklı ama senin yanına gelirken bir özen gösteriyor mu? Giyimine, kuşamına, kokusuna bunlara dikkat ediyor mu? Ve ayrıca mesela bir koku sürdü. Ya işte sen bir Ayşe ol, tamam mı? <laughs> Ayşe nasıl bu koku ya? Hani hoşuna gitti mi? Bak bunlar hep böyle flörtöz hareketler. Erkek orada küçük cimcime bir hareketlere girmeye çalışıyor. <laughs> Bir şeyler yapıyor. Kendini sana sevdirmeye çalışıyor. Tabii ki ilk zamanlar böyle ama sonra ilişkinin tartışmaları. Neyse buralara girmeyeceğim. Şu an sadece tadını çıkar. Devam ediyorum. Seni sosyal medyadan öyle bir takip etmeye başlıyor ki tüm fotoğrafların anında like. Bir hikaye paylaşırsın anında görüldü atar. Bir şey yaparsın çünkü sen onun radarına girmişsin. Bir rekabet ortamında olduğunu da biliyor. Sana karşı yakın olmak için, sana karşı kendini gösterip beğendirtmek için, ilgisini sana belli etmek için bir sürü şey yapıyor. Tabii ki bu bir süre sonra zaten cesaretini topluyor, geliyor, işte bir ilişkiye başlıyorsunuz, bir şeyler falan oluyor. Ama öncesinde erkek bunları yapar. Çünkü zaten aşk bir oyun. Hani karşı taraf ilgisini belli ediyor. Sen ilgisini belli ediyorsun. Güzel güzel konuşmalar, bakışmalar, Ankara'dan İstanbul falan olabiliyor yani. <laughs> Bir diğeri gelir. Aa, Ayşe'sin sen ha, unutma. <laughs> Ayşe saçın çok güzel olmuş bugün. Hangi erkek böyle bir şey der? Senle tabii ki flört ediyor. Çünkü saçının çok güzel olduğunu. Yani ben de hani evet gerçekten e, hoşlandığım kadınlara böyle bir iltifata hemen böyle iltifat moduna girersin edersin. Ya da ya da kimi erkekler bunun tam zıttını yapar. Hafif böyle sinirlendirmeye. Mesela saçın aslında o gün çok güzeldir. Bilirsin yani, biliyorsun bunun saçının güzel olduğunu ama seni böyle Ya saçın da bugün biraz değişik. Bunun gibi veya başka bir ortama giren bir sinirlendirecek hareketler yapar. Bu da bir erkeğin senden hoşlandığının göstergesidir. Flörtöz hareketler ya bunlar. Küçük cimcime yapıyor bunları. Er, evet erkekler kontrolün kendinde olmasını seviyor. İşte yanında çok kontrollü davranıyor ama bu kontrolün getirdiği ve heyecanın getirdiği baskıdan dolayı saçmalamalar başlamışsa. Mesela bir şey anlatıyorsunuz, konuşuyorsunuz. İşte absürt bir şekilde konuyu uzatıp dallandırıp budaklandırıp öyle bir yere bağlıyor ki senin beyin yanıyor ama diyorsun ki evet çok <laughs> çok güzel. Bunu diyorsun ama sen bile anlayamadın olayı. Çünkü saçmalıyor ve senin de hoşuna gidiyor. Tatlı bir saçmalamak. Çünkü ne yapacağını şaşırıyor. Senin yanında o heyecan, o e, duygular, ihtiras, aşk. Ne yapacağını şaşırıyor burada erkek. Evet senden hoşlanıyor. Geldi duygusal bir ortam. Bir şeyler oldu. Yine görüşüyorsunuz. İş yerinden olabilir, oradan olabilir. Öğle yemeğinde bir şeyler olabilir. Özel buluşmuş olabilirsiniz. Sırlarını, korkularını, acılarını, en önemli kendisiyle ilgili detayı sana vermeye başladıysa sana diyor ki gel benim ol, gel benim ol. Ya bu gece bu gece <laughs> öyle bir şey var. Bunu söylüyor olabilir. Çünkü olduğuna da eminim. Çünkü bir erkek güvendiği kişiye, güvendiği kadına, bir şeyler yaşamak istediği kadına kendisini açar, içini anlatır, acılarını paylaşır, korkularını paylaşır. Burada da erkeğin hoşlandığını anlayabilirsin. Ve senin hayatındaki detaylara çok önem veriyor mu? Sen laf arasında bir şey anlatmışsındır. Çok fazla kafana takmadığın bir şey. Bir problem vardır hayatında. Yani tahmin etmediğin bir şekilde bunu çözmek için girişimlere mi giriyor? Böyle bir şey yapıyorsa o erkek sana zaten hoşlanmayı bırak. Hasta hasta, aşık olmuş. Peşinden geliyor. Tabii ki senin bunu devam ettirmen için işte olayım dedim ya, aşk bir oyun ya. Benim videoda, benim kanalda böyle oyunlarla ilgili şeyler var. Hani gelmeni tavsiye ediyorum. Detaylara önem veriyorum. Mesela sen atıyorum ya maddi durumun yok. Dedin ki ya işte benim de botum yırtıldı. Örnek veriyorum, aklıma ilk gelen şey. Sana gidip hiçbir şey, sen bunu art niyetli söylemiyorsun. Bot alacağım ama işte vaktim olmuyor bilmem ne bot. Gitmiş hemen sana lap diye bot. Çünkü detaylara önem veriyor adam. Adam seni ele geçirmek istiyor. Hoşlanıyor senden, aşık. Ve bir erkek senin kişisel özelliklerin hakkında sana karşı analizle mi geliyor? Telefonla konuşuyor olabilirsiniz, bilmem ne olabilir. Yani yakın zamanda ben de yapmış olabilirim, bilmiyorum. İşte ya senin çok özgüvenin yüksek. İşte sen çok sıcakkanlısın. Onun kişisel özelliklerini ortaya çıkaracak şekilde. Yani bunu dile getirecek şekilde bir şeyler paylaşıyorsun, ediyorsun. Bunu dile getiriyorsun ve dile getirmekten çekinmiyorsun. Karşıdaki kişi de onuru oluyor, mutlu oluyor. Kendisi olan kişisel özelliklerini karşı taraf duymak gerçekten onur ediyor. Ve erkek bunu da biliyor, bunu yapıyor. İyi konuşuyor yani, çok sevecensin, çok tatlısın, çok güler yüzlüsün. Senin o dik duruşun, güçlü duruşun benim çok hoşuma gidiyor. Ayaklarının üzerinde durmuşsun hayatında bilmem ne. Bunun gibi erkek bir şeyler söyler söyler. Evet, o erkek senden gerçekten hoşlanıyor. Son maddemiz ne? Merak. Biliyorsunuz ya meraktan ya da meraktan geliyor insanın başına gelirse. Evet, erkek seni merak ediyorsa her şeyini incelemek ister. Her şeyini merak eder. Acayip sorular sorar ya. Nelerden hoşlanıyorsun? Hobilerin neler? Bilmem ne falan. Buralara iş geldiyse zaten sen de farkındasın ama emin mi olmak istiyorsun? Ne olmak istiyorsun da bu videoyu izliyorsun? Evet ya o açılamıyor mu? Ne yapıyor bilmiyorum ama başlayın artık bir ilişkiye ya. Böyle olmaz gerçekten.
Şimdi gelelim konuşacağım şeye. Evet, şunun, şundan bahsedeceğim. Kadınlar evet gerçekten bir şeylerden emin olmadan hareket etmek istemiyor ve bu süreç tatlı ya, böyle işte nazdır, cilvedir, bilmem nedir. Bu süreç bu şekilde ilerliyor ve er-, kadınların hoşuna gidiyor. Erkek de burada rekabetçi ortamda olduğunu bildiği için erkeğin de hoşuna gidiyor. Çünkü dedim ya, aşk bir oyun, karşılıklı. Sen tepki veriyorsun, o tepki veriyor. Heyecan diri tutuyorsunuz ama ilişkilerde bu heyecan nasıl sürdürülür vesaire, bunların hepsini paylaşacağım. Paylaştığım şeyler var. Beraber konuşacağız ya, hiçbir sıkıntı yok. Kendine çok güzel bak. Hoşlandığın kişiyle mükemmel dakikalar, mükemmel bir hayatın, mükemmel, mükemmel harika şeyler yaşaman dileğiyle. Gerçekten bunu hak ediyorsun. Hak ettiğini sen de biliyorsun. Benim için gerçekten çok önemlisin. Senin düşüncelerini çok önemsiyorum, çok umursuyorum. Herkes benim için tek tek ayrı. Bütün yorumları okuyorum. Instagram'dan gelen tüm cevap, bütün mesajlara cevap vermeye çalışıyorum. Vaktim oldukça. Yani çok önemsiyorum ya, bilmiyorum. Ben bu işi severek yapıyorum. Umarım yansıtabiliyorumdur. Kendine çok ama çok güzel bak. Seni kocaman öpüyorum. Hoşça kal.